Özellikle sırf daha iyi arabaya binmek, daha yeni telefon alabilmek, sırf daha çok konsere gidebilmek gibi süfli heveslerle ellerin, yani başka ülkelerin, başka toplumların kapısına varanlara acıyarak bakıyorum.
Cumhurbaşkanı'nın, e, kastettiği hayat şartı herhalde herkes sefil gibi yaşasın. Karnın doyuyorsa tamam, onun için belli bir standartta sayılıyorsun. Onun için hani beslenme çok lüks anladığım kadarıyla. Yani insanca yaşamak, e, bir lükse giriyor her nasıl olsa. Dünyanın her yerinde insanlar çok daha iyi arabalara binmek ister. Ne bileyim, güven içinde yaşamak ister. Ülkeleri Suriyelilerce veya işte ne bileyim Afganlar tarafından istila edilmesin ister bu derece. Ya tüm bu kabusları geride bıraktığı daha insanca yaşamak deniyor bu Cumhurbaşkanı'nın saydığı şeye. Süfli dediği şey çok acayip buluyorum. Bayağı demek, yani bilmeyenleriniz için.